Şu hayatta en çok sevdiğim yemek yoğun mu yoğun soslu sıcacık bir tabak spaghetti. Eğer siz de benim gibi her şeyden önce makarnanın keyfini sürmeyi sevenlerdenseniz bu köz biberli tarife bayılırsınız. Kırmızı kapya biber, bolca sarımsak ve iri iri yaz domateslerini bir fırın kabına yerleştiriyoruz. Zeytinyağı, tuz ve karabiberle çeşnilendirip doğruca fırına gönderip közlüyoruz. Malzemeler fırından çıkar çıkmaz doğrayıcıya alarak pürüzsüz kıvamda bir sos haline getiriyoruz. Hemen genişçe bir tencereye aktarıp son dokunuşları yapıyoruz. İşte sosumuz hazır. Tarifin yıldızı ise tabii ki bol tuzlu suda al dente kıvamda haşlanmış Barilla spaghetti. Sosla birleştiği anda ortaya mucizeler çıkacak. Makarnaları sosla kavuşturduktan sonra makarna haşlama suyu ve rendelenmiş parmesan peyniriyle beraber kıvamını iyice yoğunlaştırıyoruz. Ve işin işte en güzel kısmı sadece bir tabak değil birden çok tabak hazırlamak, hep beraber aynı sofrada oturmak, en sevdiğin insanlara en sevdiğin yemeği aile tadında hazırlayıp sunmak. İşte en güzel keyif sürme anı. Bence o da benimle aynı fikirde.